Evet arkadaşlar, bugün sizinle smoothie yapıyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler: bir adet süt, iki adet kedi dili, bir adet muz, bir adet blender, bir adet de kap gerekiyor. Evet. Önce muzumuzu soyup içine atıyoruz. Bu çok pişmiş olduğu için böyle. Sonra kedi dilim, dilleri, dillerimizi atıyoruz. Hatta öyle değil, kırarak. Şöyle. Hı. Bir dakika. Hı. Şöyle. Evet. Sonra sütümüzü ekliyoruz. Şöyle. Evet. Ve çırpıyoruz. Bu arada arkadaşlar, karıştırırken eğer çileğiniz varsa çilek de atabilirsiniz. Ben koyuyorum. Şimdi tam olarak çırpıyorum. Karıştırdım. Böyle pembe bir renk kaldı. Şimdi bardağa döküyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Vallahi güzel olmuş. Bu arada bıyığım nasıl olmuş? Güzel.